Necla Nazır mı? Müjde Ar mı?
Müjde Ar, büyük sanatçı.
Emel Sayın mı? Ajda Pekkan mı?
Sırf Mavi Boncuk filmi için Emel Sayın.
Perihan Savaş mı? Hale Soygazi mi?
Perihan Savaş.
Selma Güneri mi? Itır Esen mi?
Selma Güneri.
Hülya Koçyiğit mi? Selda Alkor mu?
Selda Alkor.
Gülşen Bubikoğlu mu? Fatma Girik mi?
Zor bir seçim geldi. Ben Fatma Girik'i tercih ediyorum.
Filiz Akın mı? Nebahat Çehre mi?
Filiz Akın.
Türkan Şoray mı? Belgin Doruk mu?
Belgin Doruk da çok güzel romantik komedileri var ama Türkan Şoray diyelim. Türkan Sultan.
Müjde Ar mı? Emel Sayın mı?
Müjde Ar. Oyunculuğu
Perihan Savaş mı? Selma Güneri mi?
Perihan Savaş.
Selda Alkor mu? Fatma Girik mi?
Fatma Girik.
Filiz Akın mı? Türkan Şoray mı?
Çok zor bir tercih. Türkan Şoray.
Müjde Ar mı? Perihan Savaş mı?
Müjde Ar.
Fatma Girik mi? Türkan Şoray mı?
Türkan Şoray.
Müjde Ar mı? Türkan Şoray mı?
Türkan Şoray.